Herkese Sun Akademi'den sevgiler. Beni tanımayanlar için ben Ayşenur. Yurt dışında eğitim, yaşam ve koçluk için bir aradayız. Hoş geldiniz kanalıma ve videoma. Kanalıma abone olmadan geçmeyin. Evet arkadaşlar, uzun süredir YouTube'da farklı videolarla buluşuyoruz. Farklı ülkeleri birlikte ziyaret ettik. Dil okulları hakkında konuştuk. Bugün de Almanya'da akademik eğitim almak isteyenler, lisans ya da yüksek lisans eğitimi almak isteyenler ama henüz hiç Almanca bilmeyen öğrenciler neler yapabilir? Almanya'da akademik eğitim alabilirler mi, alamazlar mı? Bunlardan bahsedeceğim. Eğer siz de bunu merak ediyorsanız hadi gelin hep birlikte videoya doğru geçelim.
Hoş geldiniz.
Almanya'da lisans ya da yüksek lisans eğitimi almak istiyorsun ama duydun ki Almanya'da eğitim Almancaymış. Evet, çok haklısın. Almanya'da devlet üniversitelerinde eğitim Almanca. Özellikle lisans programlarında çoğunlukla Almanca olarak veriliyor. Ama aynı şekilde yüksek lisans programlarında yalnızca İngilizce, yalnızca Almanca ya da Almanca ve İngilizce karışık programlara dahil olabilirsin. Neden Almanya'da eğitim almak avantajlı dediğimiz zaman Almanya'da tüm dünyada geçerli olan diplomalara sahip ülkelerden birisi. Dolayısıyla Almanya'da aldığın eğitimin Türkiye'de de denkliği olacaktır. Ve aynı şekilde uluslararası eğitim standartları yüksek olan ülkelerden birisi olduğu için kaliteli eğitimi uygun bütçelerle alma imkanı buluyoruz. Bu uygun bütçeler dediğimiz nedir? Almanya'da dönemlik bir eğitim ücreti var. Bunlar da ortalama 300 ile 350 euro arasında değişen ücretler. Dolayısıyla ortalama 700 euroya yıllık eğitim ücretine dahil olabilirsin Almanya için. Ama Ayşenur ben hiç Almanca bilmiyorum, yine de Almanya'da okuyabilir miyim diyenler için. Evet, bu fırsat senin için de geçerli. Bunu nasıl yapabilirsin? Almanya'da şartlı kabul dediğimiz bir durum var. Aslında tüm dünyada geçerli bir durum. Eğer sen gideceğin ve eğitim alacağın dili henüz bilmiyorsan ama bunun haricindeki tüm yeterliliklere uygunsan o zaman bu ülkenin dilini öğrenmek için sana bir süre veriliyor. Bu bir yıldan 2 yıla kadar değişen sürelerde olabilir. Zaten ortalama bir öğrenci de bu dili akademik anlamda bir yılda çalışarak rahatlıkla elde edebilir. İşte biz tüm bu sürece, yani Almanya'dan, üniversitelerden kabul alıp eğitime hak kazanıp ama henüz Almanca bilmediğin için dahil olamadığın duruma şartlı kabul almak diyoruz. Şartlı kabul özelinde Almanya'da lisans ya da yüksek lisans programlarından önce şartlı kabul alabilirsin.
Ve 2 yıla kadar Almanya'da kalıp Almanca eğitimine dahil olabiliyorsun. Tabii bunun belli sınırları var. Yani her dil okuluna dahil olamıyorsun. Belli standartları olan, aynı şekilde benim de çalıştığım dil okullarına dahil olup orada eğitimini tamamlayabilirsin. Ve aynı şekilde bu şartlı kabulde eğitime başlamadan önce C1 seviyesinde olduğunu gösterdiğin, onaylatabildiğin uluslararası geçerlilikteki sertifikaları aynı şekilde eğitiminin öncesinde okula bildirmen gerekiyor ve sonrasında eğitimin kesinleşiyor diyebiliriz. Dolayısıyla bu şartlı kabul özellikle tüm dünyadaki öğrenciler tarafından tercih edilen ve Almanya'daki eğitim sistemine dahil olabilmek için uygun alternatifli programlardan birisi. Ve siz bununla birlikte eğer belli seviyelerde Almanca bilmenizi özellikle tavsiye ediyorum. A1 ya da A2 seviyesinde Almanca bilmeniz size bu noktada kolaylık sağlayacaktır. A2 seviyesinden sonra da C1 seviyesine ulaşmanız için ortalama 7 aylık bir eğitime ihtiyacınız var. Ve sonrasında bu uluslararası sınavlara girerek Almancanızı kanıtlayarak bir sonraki dönemde de aynı şekilde akademik eğitiminize devam edebiliyorsunuz. Dolayısıyla dil okulları mı yoksa bu şekilde şartlı kabul olarak gitmek mi Ayşenur derseniz, eğer yaşınız buna müsaitse ve sonrasında akademik eğitime devam etmek istiyorsanız şartlı kabul olarak Almanya'da eğitim almak oldukça uygun ve avantajlı bir program olarak karşımıza çıkıyor ve aynı şekilde eğitiminizi garantilemiş oluyorsunuz. Almanya'ya giderek Almanca öğrenmiş oluyorsunuz ve Almanca öğrendikten sonra da Almanya'daki eğitim sistemine dahil olabiliyorsunuz. Hangi şehir özelinde Almanca öğrenmek ya da yaşamak daha mantıklı Ayşenur derseniz, Almanya'nın birçok farklı şehri var. Ama ben özellikle Almanya'nın batısındaki şehirleri öneriyorum. Hem daha öğrenci dostu şehirler olması, ulaşımlarının daha kolay, daha yürüme mesafesinde olabilmesi ve aynı şekilde birçok alternatife sahip olmanız, yaşam ücretlerinin daha düşük olması sebebiyle Berlin, Münih gibi şehirlerin aksine biraz daha Almanya'nın batısında olan Frankfurt, Heidelberg, Köln, bunun haricinde Düsseldorf gibi şehirlerde eğitim almanızı ve Almanca eğitim almanızı tavsiye ediyorum. Almanya'da eğitim almak için birçok farklı alternatif var. Sana uygun olan programı birlikte değerlendirmek ve fiyatlarına hakkında bilgi sahibi olmak istersen bana ayrıca ulaşabilirsin. Almanya'da eğitim almak isteyenler, yaşamını Almanya'da devam etmek isteyenler Haberinizi bekliyorum. Ama Almanya'da birçok farklı alternatif olsa da her öğrenci profili ne yazık ki Almanya'da dil okuluna gidemez ya da aynı şekilde akademik eğitimlerden kabul alamaz. Dolayısıyla öğrencinin minimum lisans mezuniyetine dahil olabilecek bir yaşta olması ya da aynı şekilde lisans mezunu olması bizim için çok önemli detaylardan birisi. Dolayısıyla eğer sen de ilk aşamada bu detaya uygun biriysen ve Almanya'da eğitime devam etmek istiyorsan ama nereden başlayacağını bilmiyorsan ayrıntılı bilgi ve danışmanlık için bana WhatsApp özelinden kısaca kendini anlattığım bir ön yazıyla ya da aynı şekilde e-mail özelinden rahatlıkla ulaşabilirsin. Ve bir sonraki aşamada tanışarak online bir görüşmeyle devam ediyoruz ve sana dair detayları ayrıca konuşuyor olacağız. Bugün anlatacaklarım bu şekilde. Bir sonraki videolarda farklı konularda tekrar görüşmek üzere. Hoşça kal, sağlıkla kal.